Ahmet Baydar TK YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün MORKOMEDYEN'e tepki videosu yapacağız. Bu arada MORKOMEDYEN'le biz artık biliyorsunuz ki aramızda bazı sorunlar olmuştu. Bayağı bir süre küs kaldık. Hatta birbirimizi engelledik. Bu yüzden şimdi barıştığımızda size şey yapmak istiyorum, söylemek yani barıştık artık, yine eskisi muhabbetimize kavuştuk. Aramızda barış sağlandı. Videomu beğenirseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmanızı istiyorum. Kanalıma 10.000'e yaklaştı. Lütfen abone olun.
Herkes
Evet, başlayalım. Evet, videomuz başlıyor.
bunu öldürmüşsünüz, bunu yaralamışsınız. Hani adalet? 57 merkez gürültü yapan üniversiteli gençleri öldürdüm, tamam. İmzalar mısınız? Komiserime o kadar söyledim, beni devreye al diye hala karakolda tutuyorlar.
Gülme maalesef.
Sıkılıyorum ben burada.
Evet, sıkılıyor.
Komiserim ben de. Merkez komiseri vurdum, tamam. Alo merkez, ben vuruldum biliyor musun?
Bir dakika, ben balık burcuyum ya. O balık burcunu niye öyle yapıyorum? Ben ağlamıyorum Murat. Lütfen Murat, burada sana sesleniyorum, balık burcunu hale yapma. Ben ağlamıyorum.
56 merkez.
Ya bu boğa burçlar hep mi yemek yiyor ya?
Allah Allah.
Yani hep mi yemek yiyor merak ediyorum aslında. Boğa burcu varsa yorum yapsın.
Hadi anam kaldırın elleri. Kaldır kaldır kaldır. Sen kaldırma, Allah belanı vermesin. O nasıl koltuk altı kız? Merkez abi hayırdır ya? İkidir cevap vermiyorsun bana. Merkez abi yeter ya. Evet beyler, ahlak masasından akrepten. Hadi bakalım elleri kaldırıyoruz.
Bu akrebe ölüyorum ya.
Ya da istediğimiz herhangi bir şeyi. Ya beni darp için niye çağırıyorsunuz? Sen onu vur şimdi. Vur.
Burada
Tamam kıpırdama. Tamam kıpırdama, yat yere.
bir şey fark ettim. Oyuncak silahla yapıyor değil mi? Evet, bildiğin oyuncak silah. Ama şu oğlu kadınla hastayım. Böyle kafasını tutuyor ya.
Saatlerdir bekliyoruz artık ya.
Yani.
Rehineleri vuracaksan vur artık, sıkıldım ama. Sen niye itiraf ediyorsun suçunu?
<laughs>
Ben zekamla zaten seni bulacaktım. Sen git, ben bulacağım bunu. İtirafını sil onun. Sen git, ben
Bu kovayı niye hep böyle yapıyor acaba? Kendin kova olabilirsin ama lütfen kovalara böyle yapma. Biraz daha böyle kovayı orijinaliyle yansıt ya. Bence balık en akıllı burç. Yorumlarınızı bekliyorum bu konuda.
bulacağım seni. Ben bulurum bunu. Ben bu cinayeti çözerim.
<laughs> Hangisi şarkıymış bakalım.
Daha iyisini bulacakmışsın.
<laughs> Ya buna ölüyorum ya. Git. Gitme. Dur. Ha bak. Balık burcunu ağlamayacağım olur mu? Tamam, aşk, sevgi dolu reklamı ağlayacak yapma lütfen. Biz ağlamıyoruz. Balık burçları ağlamıyor. Sinir oldum. Aşka dertler, katmer katmer. Yanıyorum söndür elimi. Tabi tabi. Eşim indir elimi. Tabi tabi.
Şuna ölüyorum ya. Koç çok güzel yapıyor ama. Yani. Bu boğa da tam seks düşkünü yaptı ha. Kova yine marka. Kova burcu olduğunu biliyorum Murat da. Yapma lütfen Murat. Kova burçları bu kadar da ölmesin oluyor.
Ama ağlarım ama.
Evet, hangisinin?
Ama.
Bak.
Ağlarım be! Aa, aşkım biliyor musun? Ben senin bana aşık olduğunu biliyordum ben zaten. Mehmet'e söylemiştim. Mehmet dedim bu kız bak dedim bana aşık dedim. Bu kız yollu buraya yazıyorum dedim ben. Ama böyle evlilik teklifi olmaz ki.
Ama çok güzel yapıyor ya.
Ya bungee jumping'le yapacaksın ya da paraşütle atlayacağız yani.
Profesyonel yani.
Ya öpeceğim kıyamıyorum dudakları eskir diye. Bu akşam benim penceremden serenat yapar mısın? Playback de olur. Şeyi.
Ben şu an bu doğru mesela. Çünkü evet, balıklar romantik aşıktır. Yani bu kanıtlanmış bir şey ama yani gibi anne diye ağlamıyoruz yani, bunu bilin yani.
Güzel bir söz. Köpek gibi havla bari. Neredesin saatlerdir ya? Bir saatte seni bekliyorum burada. İşte aşk maşk yalan bunlar yani. Bizimkisi daha çok böyle azdıkça buluşuyoruz, azdıkça buluşuyoruz bu yani.
Başak azdıkça buluşuyoruz derken yani Başak bence şey ya. Yani böyle şey değil benim düşüncem yani. Başak sapık değildi ya. Burada Başak hatalı yapmış. Benim düşüncem bu yani. Yine siz yorumlarını söyleyin de.
Aşkım ben de seni seviyorum. Ben de seni... Öyle böyle şu an yanımda olmanı o kadar çok isterdim ki.
Boğa yine seks düşkünü.
Şu an yanımda şu an bir kapatsana telefonu.
Boğa mı seks düşkünü seks.
Telefonu niye 13 saniye geç açıyorsun? Neredesin sen?
Evet.
Kimle sevişiyorsun? Nefes nefesesin bak şimdi.
Niye 13 saniye geç açıyorsun?
Profil fotoğrafın niye bizim ikimizin fotoğrafı değil?
Mantıklı.
Seviyorum birazcık, hoşlanıyorum. O bana çok deli gibi aşık yani. Ya ben sevgililerimle çok uyumluyum.
Evet. Aslında tam güzel yapıyor aslında.
İkimiz de çok sıkılıyoruz, çok güzel. Ya bak bizim ilişkimize ben tarafsız gözle bakmaya çalışıyorum. Hep erkek tarafı haklı. Hep erkek haklı yani.
Yani.
Bak ben tarafsız konuşuyorum şu an.
Tarafsız erkek taraf haklı.
Tarafsız konuşuyorum. Ameliyat bahçede olacak. Adı üstünde açık kalp ameliyatı. Burası kapalı, burada olmaz.
Mantıklı, açık kalp ameliyatı. Koça bak. <laughs>
Hayır, ay götüm diyeceğim olmayacak. O yüzden ay götün.
Bunlar nereden buluyor ya? Lan Mor Komedyen'e bu videolar için teşekkür edeceğim. Şu videoyu izleyince gülüyorum. Vay koçum diye. Neyse geç.
Aa, bu benim eski hastam biliyor musunuz?
<laughs> İşte burada haklı. Sevmiyorsa öldür gitsin. Balığı burada doğru yapmış.
Ne yapayım, o da benimle evlenmeyi kabul etseydi. Çocuklar ben bir kadını ameliyat ettim ama nasıl taş taş. Taburcu ettik, kadın gitmiyor. Kadın bana yürüyor, anladın mı yani? Ya beni kalın bağırsak ameliyatlarına çağırmayın ya. Mikrobiyolojiden sonuçlar geldi mi? Kim Doktor House özeniyor ya? Saçmalamayın. Bu arada Cameron'ı göremedim. Cameron nerede?
Bence güzel yapıyor ya.
Kız böyle göt bende yok. Vurayım mı bir tane? Ay kıyamam ya.
Bir tane vur bakayım.
Çok da kanaması var bunun. Ne yapsak?
Sen geç.
Selim damar yolu açalım yavrum. Lokal anestezi yapalım. Ya da boş verin anesteziyi ya. Her bıçağı diri diri keselim. Ya kesmişsiniz de kesmeye gerek yok. Bu benim yeni icadım.
Bak burada yine koçlar övüyor.
Şunu kaldıracağız tamam. Bu yukarı.
Yani koçlar yine övülecek.
İyileşme var. Şu an iyileşme var. Fark ettin mi?
Hani kovayı övüyor, pardon koç dedim yani kova yine övülecek.
İyileşti bu. İyileşti.
Ha, yine bu şarkıları. Bu şarkıları çok seviyorum ya.
Kim söylemiş beni Süheyla'ya vurulmuşum diye.
Elbiseleri giyip kuşanacağım.
İki yüzlüler arkamdan konuşmayın.
Bu şarkı kimindi ya? Bu şarkıyı bilen varsa yorum yapsın. Azze bülbül. Bu şarkıyı da bilmiyorum. Koça çok hastayım ya. İşte benim burcum. Anam oğlak ilk defa ağlıyor. Bak yine kova marka.
Hocam tüp geçitlerinin tüpünü kim değiştiriyor?
Ha bak buna hastayım ya Şevket Hoca.
Milli takıma seçilen oyunculara mil mi takılıyor? Ah hocam yay burçları doğuştan seferi midir?
Ses soruydu.
Ah hocam bizim binanın müteahhiti belli değil. Bizim bina gayrimenkul mü? Hocam koltuk altı spreyini kanepenin altına sıksak olur mu? Hocam ben yüzme bilmiyorum. Sevdiğim kıza fazla açılırsam boğulur muyum? Ben evde böyle oturur... Ay sümük var bunda. Ay iğrenç. Ah hocam ben maydanozu çok seviyorum.
Delireceğim ya. Delireceğim.
Her boka maydanoz olur mu? Ah hocam balık baştan kokar diyorlar. Benim ayaklarım kokuyor. Ne yapacağız?
Mantıklı.
Hocam illa soru sormak zorunda mıyız?
Yani.
Offside'ı bulan Oğlak Burcu muymuş? Offside!
<laughs> Burada demeye çalışmış zaten anladık.
Yani. Ah hocam bir elin nesi var? Ha, nesi var?
Nesi var yani? Nesi var?
Hep yıllardır söylüyorlar. Bir elin nesi var diye kimse söylemiyor. Bunu biri söylesin yani. Bir elin nesi var abi?
Yani nesi var?
Sinirlendirme beni.
Aşkın yalanmış yalanmış, senin de sevgin yalanmış yalanmış, göz göre göre.
Senden çocuğum olsun istiyorum. Gözleri senin gibi baksın, görenlerin içini yaksın.
İkimiz kavga ederdik, birimiz hep susuverdi. Bırakıp gitmeyi o gibiydin, geldin dağıttın gittin. Ben her gün kokunu öperdim, yazıp sustum sen.
Bizim sevdamız devirirdi dağları, hani bizim sevdamız.
Ve meyhaneci, boş kalmasın kadehim. Doldur be meyhaneci, hiç bitmiyor derdim.
Pişmanlık ne yarar, her şeyin bedeli var, olmadı ya. Son pişman.
Birazcık yaralı, kalbimin pek çok yeri yamalı Akar kanadımdan düşen.
Evlendi çocuğu oldu diyorlar. Pişmanlık duymaktan soldu diyorlar. Değmen benim gamlı yaşlı gönlüme. Değmen benim gamlı yaşlı. Hangi kitaptan ezber bu? Miş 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 de boş boş boş. La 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 la.
Çağırsan sevgilim kaça kaça gelirim, sevincimden uçarak uça uça gelirim. Sen çağırsan sevgilim kaça kaça gel.
Arkadaşlar videoyu izlediniz şimdi. Videoyu izlediğiniz için yani güldüm, eğlendim falan. Sizden de yani benim düşüncem gibi böyle mesela balık burcuna veya diğer burçlar falan varsa yorumlara atın. Bizzat Mor Komedyen'e bu videoyu <laughs> izleteceğim. Yorumları tek tek okutturacağım. Yani şimdi şöyle bir şey var. Mor Komedyen yani biliyorsunuz ki bayağı başarılı bir komedyen. Yani bayağı bir güzel roller yapıyor. Rabbim inşallah onun başarısının devamını getirir, yolunu açık eder. Yani aramızdaki sorunlar bayağı bir şey yapmıştı, engellemişti falan. Ama tabi barışma süreci oldu yani. İnşallah Rabbim bir daha da böyle bir şey yaşatmaz. Ben güldüm, eğlendim video çekerken sizden de eğleneceğinizi tahmin ediyorum. Buradan kanalıma abone olabilir, buradan da diğer videolara gidebilirsiniz. Sizleri seviyorum. İyi günler. Ben balık burcum bu arada söyleyeyim. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone değilseniz hala kanalıma abone olabilirsiniz.